Merhaba, ben Zehra. Nüfus Etütleri Enstitüsü'nde araştırma görevlisiyim. Doktoramı yeni bitirdim. Ölüm nedenleri üzerinde çalıştım. Ölüm nedenlerinde yaşam beklentisi ve yaşam beklentisindeki farklılıklar üzerine bir analiz yaptım. Ben aslında lisansta matematik okudum. Yani açıkçası buraya gelene kadar da demografi alanında çok bilgim yoktu. Ama hani belli bir şeyden sonra ben bu matematiği neyle birleştirebilirim sorusu geldi artık. Farklı alanlara geçmek istiyordum. Ve tam o anda benim karşıma demografi çıktı. Konuların içine girdikçe aslında kendime çok iyi bir alan yaratabileceğimi fark ettim. Bu bana çok iyi bir fırsat sundu ve işin güzel yanı hani ve ben bu alanı sevdim. Hem kendi background'umu çöpe atmamış oldum, hem bu alanda gerçekten beni geliştirdiğini hissettim. Enstitünün diğer bir yanı da saha olanaklarının olması. Ben saha işleriyle de enstitüde tanıştım. Hatta ilk geldiğimde de bir sahanın toplantısı yapılıyordu. Başta çok zor olmuştu benim için ama hani sadece aslında kağıt, kalem ve makaleden ibaret olmayan bir bilim görüyorsunuz sahaya da gidince. Hani aslında oradaki deneyimlerin nasıl aktarıldığını, nasıl veriye dönüştüğünü, bunların nasıl bir politika için sonuçlar oluşturduğunu görüyorsunuz. Bu da çok önemli bir katkı sağlıyor. Enstitü beni en çok sanırım sosyal yönden geliştirdi. Birçok çalışma arkadaşım farklı alanlardan geliyor. Sosyolojiden gelen var, istatistikten gelen var, psikolojiden gelen var. Gerçekten farklı alan ve farklı bir şeyler katıyorlar. Ben bu kadar hani multidisipliner bir alan daha önce karşılaşmamıştım ve bu kadar güzel bir harmoni oluşturacağını da düşünmezdim. Bir de şunu eklemek istiyorum. Buraya gelen öğrencilere baktığımızda genellikle sözel alanlardan daha çok rağbet olduğunu görüyoruz ama özellikle sayısal alanlar için de gerçekten kendilerine alan yaratabilecekleri konular mevcut. O anlamda ben özellikle sayısal background'dan gelen, matematikten, istatistikten ve diğer alanlardan gelen arkadaşların da bu alanı düşünmelerini, biraz araştırdıkça aslında sevebileceklerini düşünüyorum.